Ay hemen bir çözüm bulmam lazım.
Aman tanrım Eda, ne o göbek? Yoksa, yoksa Tarık'tan.
Ay merak etme baba, hamile falan değilim. Yanlış sihir yapmışım. Göbeğim şişti.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Ne yapacağım? Doğru sihri bulacağım, liposuction yapacağım. Faniler estetik cerrahlarla bu işi hallediyorlar ama Allah'tan bizim sihirlerimiz var. Doğru sihri bulup şundan acilen kurtulmam lazım.
İyi halt ediyorsunuz. Gırtlağınızı tutacağınıza bir yeriniz şişince lipo bilmem ne, bir yeriniz kırışınca botoks, ister peri olsun ister fani. Bütün kadınlar birbirinin aynı.
Buldum. Hı hı. Nasıl aklıma gelmedi? Ay, of. Bitti.
Kızım kızım, hem canın yanıyor hem hala yapıyorsun. Bir de zorla güzellik olmaz derler. Oluyor işte basbayağı.
Sana da yapayım mı baba? Ha?
Git başımdan.
Aman, ters insan. Bir fani gelecek herhalde. Annem şatonun görüntüsünü değiştirdi.
Dur bakayım, Umur'a gitmemiş miydi o? Aa, yoksa onu mu bize getirecek?
Ne bileyim, gelince öğreneceğiz.
Ah, birazdan Umur burada olacak. Ben önden geleyim haber vereyim dedim. Bana bak Taci, adama hamle yapmaya kalkma. Zaten sinirlerim tepemde, çok kötü bir sihir yaparım sonra.
Allah Allah, niye tependeymiş sinirlerin?
Evet anne, ne oldu bize de söyle.
Enişten başka yerde iş bulmuş, Umur'un şirketinden istifa etmiş.
Ee?
Buna mı tepen attı?
Hayır, Sadık'ın bulduğu iş Ankara'daymış ve ailecek Ankara'ya taşınacaklarmış. E yani benim de sihir yapmak için şatoyu Ankara'ya taşımam gerek. Olur mu? Durup dururken bizim de düzenimizi bozdu canım.
Yani benim için hava hoş da niye taşınıyoruz? Sen buradan güzel güzel yaparsın sihirlerini.
Gözden uzak olan sihirden de ırak olur.
Bu durumun Umur'la ne alakası var? Hem o niye bize geliyor şimdi?
E çok üzülmüş tabii Sadık'ın ayrılmasına canım. En güvendiği elemanıydı.
Haha, bugüne kadar ona yaptıklarına saysın. Şimdi mi kıymetli oldu?
Sen susacak mısın? Ay, bana bak, hele Umur'u ısırmaya kalk, seni kaplumbağaya çeviririm.
Hah, bir kaplumbağa olmadığımız kalmıştı.
Gel, hoş geldin Umur.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Umur amca.
Geç otur. Taci, kalk.
Kalkmam. Başka yere otursun pislik.
Taci, yakala oğlum, yakala.
Nerede? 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 Ne? Ah! Kötü yedik yahu numarayı.
<laughs> Geç şöyle.
İyi mi? Çizdirdik karizmayı.
Geçmiş olsun Umur amca.
Sağ ol kızım. Annen anlattı değil mi? Sadık'ın marifetlerini. Beni yarı yolda bırakıp rakip şirkete geçiyor. Ben, ben, ben ne yapacağım şimdi? Yeni bir eleman buluncaya kadar her şey benim başıma kalacak. Yani ben delirmeyeyim de kimler delirsin?
Dur canım, sinirlenme. Bak gene tansiyonun çıkacak.
Yerim senin tansiyonunu pislik.
Bırak tansiyonu. Böyle başım ağrıdan böyle çatlayacak gibi. Yani böyle başımı duvarlara vurasım geliyor.
Vur vur, kendi başını kendin vur. Benim patilerimi kana bulama.
Dur ben senin başına bir masaj yapayım şimdi, çok iyi gelecek.
Ah sağ ol Dudu, sağ ol.
Hele bir dokun, hele bir dokun o kart zamparaya. Bak ben ne yapıyorum.
Eda, Taci'yi biraz dışarı çıkar kızım.
Ay yo yo dur, bırak kalsın. Bugün pek bir uslu maşallah.
Aman sen onun uslununa, sakinliğine bakma, onun sağ solu belli olmaz, hiç güvenme. Eda, hadi kızım.
Gel Taci, gel biz dışarı çıkalım.
Dur dur, şuna bir gözdağı vereyim de öyle.
Aman aman götür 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 şunu. Haklıymışsın, yine kudurdu.
Gel gel, temiz hava iyi gelir. Gel Taci'cim.
Beni görünce köpek değil panter kesiliyor.
Geç şöyle otur, rahatla. Kapa gözlerini.
Aa,
Ha.
ne sihirli ellerim var Dudu. Sen daha dokunur dokunmaz hiçbir şeyim kalmıyor. Ellerin dert görmesin.
Ya babacığım ya lütfen üzme kendini. Bak yine bunalıma girme sakın.
Nasıl girmeyeyim Eda? Anan vaktiyle bana bir kere bile masaj yapmadı. Şimdi Umur'a yaptığı muameleye bak.
Aman baba, kendini kıyasladığın adama bak. Umur Bey kim, sen kimsin?
Damadım onu yarı yolda bırakmışmış. Oh olsun. İnşallah şirketi batar da sürünür. Dudu dahil kimse yüzüne bakmaz inşallah.
Baba, hiç sana yakışıyor mu böyle şeyler? Hem beddua etmek iyi bir şey değil. Sana geri döner.
Ne dönerse dönsün yahu, bundan kötüsü ne olur? Oldum.
Of baba of ya. Artık farkında mısın bilmiyorum ama durumunu kabul etmen lazım.
Değişeceğini bilsem, bir gün eski halime geleceğimi bilsem susacağım. Ama bu adam annenin hayatında olduğu sürece ben bilfiil köpek olarak kalacağım. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu niye düşünemedim?
Neyi?
Annen dedi ya, Betüşler taşınırsa biz de mecburen taşınırız diye.
Ee?
Taşınırsak Umur'la görüşemez. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek zavallı Dudu. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur dedi ya, böylece Umur'la ayrılacaklar.
Aslında doğru söylüyorsun.
Ha hay! Ben bu işi çok sevdim. Geçti gitti bile sinirim. Sen derdine yan Umur.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.